Arkadaşlar size odamı göstereceğim. Bir de yatağımı göstereceğim. Yatağım bu işte. Abimin odasında göstereyim.
Göstereceğim mi abinin odasında? Ama önce kendi odanı bir göster.
Evet.
Neler var çekmecelerde? Neleri karıştırdın? Çoraplarına mı baktın?
Bak burada burası çoraplarım var. Burada çoraplarım var.
<gasps> Çok güzellermiş ya. Hepsi bir bir.
Bir de bu.
Bir de bir şey diyeyim mi? Onu abiden mi aldın acaba?
Ama abim, abim bana verdi.
Abin hiç vermedi sanki. Sen geçen aldın hepsini kucakladın, kaçırdın gibime geldi sanki.
Hayır. Geçen gün abim bana bunun, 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 bunun hepsini verdi.
yirmi tane verdi.
Ay bunun, bunun hepsini.
Ha tamam. Ama diğerlerini de sanki sormadan aldın. Olab- olabilir mi?
Hayır. Bunun mu diğerlerin?
Evet.
Hayır.
E şimdi abin gelip çoraplarını alsa geri olmaz mı?
Olmaz.
Oh, ne yaparsın?
Döverim sana.
<laughs> Tabii ki mi? Ana burada bunların adı ne? Bunların adı ne o kızım? Şunların adı ne? Yatağımda yatıyorlar.
Ayı. Bu ayı. Bu da pette mi?
Pokemon. Peki e, onları seviyor musun?
Evet.
Bir şey değil mi? Şey diyorlar, abi seni döver diyorlar. İzleyenler diyor ki abi döver onu diyorlar.
Hayır. Abim bana vurunca bu ben diyorum ki abimi döv diyor.
Bana mı?
Ay buna diyorum.
Ha, dövüyor.
Abimi döv diyorum.
Lan o abini dövebilir mi?
Dövebilir.
Allah Allah.
Böyle daha çok bastırırsan konuşuyor.
Aa, ama vallahi bir şey diyeyim mi? Ee, abi seni döver diyorlar ona göre. Ayağını denk al. Gel abinin odasına gidelim bakalım mı?
Tamam göstereceğim ben Cemre'yi.
Gel göster. Daha ev hala yavaş yavaş hazırlanıyor.
Ayağım kirlenmeyecek. İşte burada oyuncakları da burada.
Oyuncaklarına dokunursak kızmasın bize.
Düşmez. Niye telefonu burada koyuyor?
Televizyonu daha yapacağız kızım. Dur, daha televizyonun yeri belli değil. Ellerini sürme, toz içinde o.
İşte bu araba böyle şipsiyah.
Ama simsiyah araba. Abi onu çok seviyor.
Beyaz şipsiyah.
Abi onu çok seviyor ama.
Bir de markası da Şintilen.
Markası mı?
Evet. Bir de bu arabayı sevmiyorum hiç.
Nasıl sevmiyor?
La hiç oynamıyor. Bu, bu da mini minnacık dünya. Bu da süt işi. Baba bana süt işi var. Yatırdı kedili süt.
Tamam alırım. Abini seviyor musun? Bak şimdi biz bizeyiz. Abi yok burada. Seviyor musun?
Sevmiyor.
Şaka yapıyorsun.
Sevmiyor.
Ya abi ismini duyunca böyle bir yüzün sinirleniyor. Ya yapma yapma. A- abi seviyor mu onu söyle. Doğru söyle.
Sevmiyorum.
Sana söylemeyeceğim ona. Gizli gizli aramızda. <laughs> Senin, al senin kafana tokatım. Acıdı mı? Gel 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 gel.
Bu da abimin bu oyuncağı.
Onu seviyor mu?
Sevmiyor.
Onu da mı sevmiyor?
Hı hı. Bunu hiç sevmiyor.
Bir şey diyeyim mi?
Aa bu su.
Ben abiye soruyorum. Abi diyor ki ben e, Efnan'ı çok seviyorum diyor. Sen yokken.
Sevmiyor.
Sevmiyor mu?
Sevmiyor.
Hadi onu yerine koy, aldığın yere koy onu. Dağıtma kızım abinin odasını.
O benim odamı dağıtıyor, ben de onun odasında
Hayır, anne topluyor ondan sonra. Onların hepsini toplayacaksın, tamam mı?
oynuyorum. Bu baba da sen de oynuyor.
Ne yapacağım?
Bunları hep böyle yapacağım. Böyle yaparsan ülkeler döneriz. Böyle kapatacağım. Sen de yap.
O zaman sana ülke sorayım ben.
Tamam.
Bu hangi ülke?
Ee,
F ile başlıyor.
Fedi.
Finland,
Finli.
Finlandiya.
Finland.
Bu hangi ülke?
Hindistan.
Ha, Hindistan. Bu hangi ülke?
İsrail.
Ha, İsrail. Hiçbirini bilmiyorum abi, öğretmedi mi sana? Bu hangi ülke?
Öğretmedi. Mısır.
Aferin. Mısır'ı bildi. Bakalım biraz uzaklara gidelim. Bu hangi ülke? M
Hmm.
Mek Meksi.
Messi.
Tamam, Messi, evet. Aferin.
Messi.
Bu hangi ülke?
Hor, Horla.
Hmm. Hollanda.
Aferin. Evet, bunu bildin. Hmm. Bu hangi ülke?
Hmm.
Ne?
Mını.
Bu hangi ülke?
So. E.
Oo, oğlum sen de sen, kızım sen de oha, bunu bilmen lazım.
Ya. Hmm. Anta.
İ İ İta
Ya. İ, İtalya.
İtal.
İtalya.
Aferin. Tamam. Bildin sayıyorum. Bu da onun komşusu. F
Fırın.
Fran
Fran.
Fran.
Frans.
Aferin. Tamam, bunu da bildin saydım. Bunu Bel
El.
ne?
Bel.
Belçik Belçika.
Belçik.
Tamam, hadi. Bildin sayalım. Bileceğin ülkelere bakıyorum şimdi kızım. Bileceğin ülkelere bakıyorum.
Baba bu, bunu ben biliyorum İsrail.
Hayır, İsrail değil. Birleşik Krallık ya kızım o.
Bu, bunu biliyorum.
Bakalım bunu bilecek mi?
Amerika.
Evet, Amerika. Bakalım, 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 bakalım. Bu bayrak kolay bayrak. Belki biliyorsa unutmaz. Bu hangisi?
Hmm,
Japon.
Japonya.
Evet ya. Bu, bunu bil lan. Bunu bil ya.
Unutuyor.
Ronaldo'nun hangi ülkeydi Ronaldo? Por
Hollanda.
Porlanda. Aha, Porlanda. Bunu bilirsin. Bunu seviyorsun sanki. Ben bileceğini.
Unuttum.
Bunu unutmamışsındır.
Unuttum.
Bunu is, is,
Unuttum. İslam.
İspa,
İsma.
İspanya.
İspanya.
Kolunu yapma öyle. Aha, bunu biliyorsun. Messi'nin ülkesi.
Mes.
Aa, ülkenin ismi neydi bu?
Aslan.
Aferin. Sanki okumayı öğrenmiş gibi, fark ettiniz mi? Okudu.
Ama ama biliyor.
Okudun sen orada baş.
Bildiklerimi söylüyorum.
Aferin benim kızıma.
Bu.
Dinetore.
O helal olsun be. Helal olsun be. Tamam ya, sen de bu işi çözmüşsün. Dur bakalım bu.
Bir biraz oynayalım. Hepsini söyle. Hepsini söyleyeceğim.
Hepsini mi söyleyeceğiz?
Evet.
Ben senin bilebileceklerini çeviriyorum, bakıyorum.
Antalya.
Antalya mı? He, Antalya. Ama Antalya'ya yakın. İtalya. Ee, anlat.
Dur.
Aleykümselam gençler. Hoş geldiniz.
Ben, ben bulalım.
Kızımla evimizi ziyaret ediyoruz. Evimizde hala tadilatlar devam ediyor.
Baba aynı bunlar.
Enver Yiğit'in odası. Evet.
Baba bunlar.
Bakayım aynı ülke mi?
Evet. Bu da
Evet. Kızımla şimdi abisinin odasına baskın yaptık.
oynuyoruz. Ülke oynuyoruz.
Oynuyoruz. Ülke oynuyoruz.
Baba bunu biliyorum.
Ne? Hindistan mı? Bizim ko- komşumuz o.
Evet.
Hayır, Hindistan değil.
Ne komşumuz?
Yan komşumuz.
Angliya.
Üst komşumuz.
Unuttum.
Yunanistan.
Yunanistan. Türkiye'yi bulacağım.
Aynen, altı ay rotarlı taşınma olacak. Her şey tam olsun istiyoruz.
Anne, baba Türkiye'yi bulacağım.
Ama sonunda güzel olacak inşallah.
Baba Türkiye'yi bulacağım.
Zaten bir alt kattayız. Annemdeyiz biz.
Baba, baba Türkiye'yi bulalım.
Türkiye yok burada herhalde.
Bulalım.
Yok burada herhalde.
Aç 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 hepsini bulalım.
Hadi aç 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 bul bakalım.
Türkiye yok mu?
İşte Türkiye yok herhalde, bilmiyorum. Nasıl olmaz bu Türkiye? Türk olması lazım ama, değil mi?
Evet. Zaten bütün ülkeler var, Türkiye yok.
Allah Allah. Ne?
Türkiye'yi biliyorum. Türkiye, Türkiye.
Aferin sana, Türkiye'yi bil zaten. Vallahi.
Abim Türkiye'yi öğretti bana.
Hı.
Abim bileceklerimiz. Baba bunu oturma.
Tamam oğlum, kızım ona oturma.
Şort, şort bu.
Evet.
Bir elle.
Ertuğrul'un arkadaşları, kuzenleri dolmuş bakıyorum yayına. Hepiniz selamlar.
Baba bu ne?
Hmm. Bu ne?
Dur bakalım. Şurada yeni bir şey çıkmış herhalde canlı yaparak. En etkin takipçiler yazıyor bak.
Bu ne?
Tamam otur. Tamam. Bakayım Almanya. E, en etkin takipçiler.
Tamam.
Birinci sırada Zeynep diyor. İkinci sıra Mehmet Boşkuz diyor.
Bu ne?
Üçüncü sıra Emin diyor.
Bu ne? Bu ne?
Kıbrıs. Vay.
Baba.
Ha.
Baba. Baba.
Mikail bu listede olmasaydın bozuşurduk.
Baba. Baba ama Kıbrıs Türkiye'ye şehirli bir şey için.
Mikail de oradaymış. Onların isimlerine baktım.
Baba, beşte bir şey.
Abi seni okuyayım da B M W mi okuyayım kardeş? Efendim kızım.
Baba bir şey diyeceğim.
Evet.
Gösterdim seni.
Ha, öyle mi oluyor?
Bu neydi?
Mikail senden çok öğrenecek şeyim var.
Baba bu neydi?
Kıbrıs, Kıbrıs. Hadi topla topla. Karanlık çöküyor.
Baba, baba bak, baba bak.
Burada elektrik yok.
Kıbrıs Türkiye'ye şehirli bir şey için.
Ne yapmış? Zehirli bir şey mi içirmiş?
Evet, Kıbrıs.
Tamam hadi topla. Sana kim sağladı? Kutusuna koy hepsini. Hepsini kutusuna koy hadi. Hadi bakalım. Yiğit aşağıda babaannesinde ödev yapıyor. Biz kızımla kaçtık geldik.
Baba, baba sen de bana yardım edeceksin, sen dedin.
Ben de ben mi dedim? Sen atıştın döktün. Bana ne bana ne?
Ya ama sen dedin.
Tamam ben de yardım edeceğim.
Sen.
Ama ben seni çekiyorum şimdi. Seni izliyorlar abiler ablalar.
İşlesinler. Şu, şuraya koy, işlesinler.
Allah. <laughs> Okul nasıl gidiyor okul? Bana okuldan bahset.
Oturdu sen.
Seviyor musun sınıfını? Öğretmenini seviyor mu?
Evet.
Aferin. Abi gittiğinde ilk ağlamıştı biliyor musun? Anaokuluna gittiğinde. Be- bebek gibi ağlamıştı o.
Niye? Niye? Bana hiç o ağlama.
Annemi özledim, seni özledim falan filan demişti.
Beni mi?
Seni özlememiş. Anneyle babayı özlemiş.
Ben de onu istemeyeceğim.
<laughs> Özlemiyorum zaten. Yere düştü kapağını da al.
Evet.
Arkadaşlar kızımla mı konuşayım, mesajlarımı okuyayım? Ee,
Türkiye'yi bulabilirsin. Buradan Türkiye'yi bulabilir misiniz?
orada Türkiye yok ama bulamazlar. Hadi.
Dur.
Tamam. Git yerine koy.
Baba bu benim olacak.
Tam onun yerine koy önce.
Benim olacak.
Tamam. Abinin koy. Abinin izin alırız. Alırız. Abine rüşvet verir verir.
Oh. Burada.
Gel buraya.
<laughs>
Nereye sakladın acaba? Neyse görmedim. Ben görmedim, duymadım, bilmiyorum. Tamam mı? Tamam. Git güzel bir yere koy bari. Şunun üstüne koy git.
Tamam.
Heh. Çak şimdi.
Ama sen arayacaksın.
Tamam. Tamam bana söylersen ama çak. Hadi arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın de.
Evet. Takip etmeyi unutmayın. Evet. Bir şey diyeceğim. Kapatma.
Tamam söyle.
Yunanistan İsrail'e çok kötü bir şey yaptı.
Ya tamam kızım. <laughs> Tamam. Tamam.
Bir de, bir de, bir de.
Bizi takip edin, beğenin, yorum yapın.
Bizi takip edin, beğenin, yorum edin. Ya, be, de, be, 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 be.
İşte yapma öyle. Hadi, hadi herkese iyi akşamlar. Bu gizli çok açık adres ne oluyor anlamadım.
Baba, alacağım bunu.
Dur. Mikail açık adres ne oluyor?
Bunu ben buraya. Bunu buraya. Bunu, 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 bu, bunu toy, toymayacağım.
Tamam.
Bu.
Abi senin odanı karıştırmaz. Kapat, kapat.
Buraya batmaz. İnşallah batmaz.
Ya o vallahi paylaşımlardan onu herkes anlayabilir artık ya. Ne yapalım? Gelsin. Gel çak. Hadi herkese iyi akşamlar.
Ya hayır baba.
Görüşürüz. Ay kapatıyorum.
Bunu göstereceğim.
Kapatıyorum. Tamam göster.
Yani bu stickerlar. Sadece bu stickerları alıyorum.
Tamam alma ama. Niye?
Onu alıyorum.
Alma. Alma kıyını.
Yatırmış zaten.
<laughs> Kapat. Sonra bunlar sıkıntılı.
Dur, dur. Bu stickerlar çok önemli bana. Bunları nereye yapacağız, yapıştıracağımı göstereyim ben.
Tamam sonra gösterirsin.
Ya, dur, gösteriyorum. Çok çok dursun yanlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
İşte bura, buralarda iki tane var.
Evet. Evet bunlara yapıştıracaksın. Tamam. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. En babam abi, en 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 en babam en.
Tamam kızım.
Acı, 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 acı.
Mikail sen bunları bana Instagram'dan yaz. Ben <laughs> anlamıyorum pek.
Burada benim suyum.
Yaz sen bana, oradan cevap veririm. Konuşuruz müsait bir zamanda.
Ben,
Hadi iyi akşamlar, görüşürüz.
ben.
Kapattım. Bay bay.